Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Haftanın ilk açılış günü ve Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, bist100 Endeksi haftanın ilk açılış gününü %0.05 pozitif tamamladı. Paralel kapattı diyebiliriz. Bankacılık endeksi %3'e yakın kazanç var. Bankacılık endeksinde ama diğer endekslerde düşüş söz konusu. Saat 18.12'de arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirilen haberlerle karşınızdayız. Önemli bir haber, Bor Şeker Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu bizlere. Evet, Bor Şeker arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımı hakkında yönetim kurulu kararı almış. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar, mevcut sermaye 240 milyon ama %300 oranında arttırılarak 960 milyona çıkarılmak isteniyor sermaye. İç kaynaklardan bedelsiz verecek şirket ve toplam gördüğünüz gibi 3 çeşit hissesi var. A grubu borsada işlem görmüyor, B grubu işlem görmüyor ve bunlar 85'er milyon adet arkadaşlar piyasada. Yani işlem görmeyen iki tane 85 milyonluk hissesi var. Hazır işlem görür hale gelebilecek durumda. Bir tane de borsada 70 milyonluk bir hissesi var işlem gören. İşte bunların hepsi toplam 240 milyon yapıyor. Bu 240 milyonluk sermaye sevgili dostlar 210'ar milyon ve 255'er milyon iki tane arttırılarak toplam 720 milyon arttırılacak ve 960 milyona çıkacak. Ama dikkat edin, burada borsada işlem görmeyen tipteki paylar çoğunluğu çok fazla bir şekilde artmış olacak. Bunların borsada işlem görür hale geldiğinde hissede dalgalanmalar beklenebilir. Ama haberimizin önemi şudur ki Bor Şeker Anonim Şirketi %300 oranında bedel sermaye arttırımı kararı almış durumda. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Bu bedelsiz kararının henüz daha yolun başı olduğunu belirtelim. SPK başvurusu oradan gelecek onay da beklenmeli. Bunu unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların devamını sağlayabilir. Selamlar, saygılar.